Bu yıl Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 102. yıl dönümünü yine buruk bir şekilde kutluyoruz. Neden buruk? Salgın sebebiyle, salgın hastalık sebebiyle geçen yıldan beri bir kutlamalarımız artık salgın hastalık kurallarına göre kısıtlamalı bir şekilde devam ediyor. Sabah çelengimizi koyduk. Yine bayramımızın yavan geçmemesi için geçen sene de aynısını yapmıştık. Bu sefer gençlik konvoyu şeklinde bir konvoy düzenliyoruz. İlçemizi gezeceğiz. Vatandaşlarımıza bayramın varlığını bir kere daha göstermiş olacağız sizlerin de aracılığıyla.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Karasu'da Gençlik Konvoyu düzenlendi. Karasu sokaklarını turlayan konvoy çocukları ve gençleri selamladı. Belediye Başkanı İshak Sarı çocuklara çikolata ikram etti, bayrak dağıttı. Şimdi sizi konvoydan görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Al kızım al. Afiyet olsun al. Al bakalım küçük abla.
Nereye doğru bakıyorsun?
Al, al, al. Afiyet olsun al.
Gel bak, bak çikolata alın bak, başkan çikolata alın.
Tamam ben dağıtıyorum.
كله هيك، قول هيك، قول هيك، قول هيك العالم هيك.